Mehdi geldiğinde bizim ikna olabilmemiz için nereye yapacak veya nasıl anlayacağız hocam? Siz Mehdi'yi ikna edeceksiniz. O sizi niye ikna etsin? Siz onu Mehdi olduğunu ikna edeceksiniz. Hadislerde öyle. Evet. Mehdi halkı ikna etmiyor. Halk evet. onu ikna ediyor Mehdi olduğunu. Evet. Zorlayarak. Evet. Zorlayarak diyor. Tehdit ederler diyor. Evet. Bütün alametler sende derler diyor. Evet. Evet. Nasıl anlayacaksın? Allah kalbine ilka edecek. İnşallah insanların kalbine vahyedilecek edilecek Mehdi. Hissedeceksin, bileceksin. Anlamazdan gelenler ayrı mesele. Ama bilecek insanlar. Bilmiyorum diye bir şey yok. Ve ikna edecek olan da halktır. Halktan insanlar. Mehdi'nin ikna edilmeye ihtiyacı vardır. Mehdi'nin ikna etmeye ihtiyacı olmaz. Evet, evet. Yönelik konuşur, Tabii İsa Mesih bile ikna edemiyor Mehdi olmasına. Bak İsa Mesih Değil mi? Bak namaza geçmesi için artık fizik kuvvet kullanıyor. Sırtından itiyor. Evet. Sen diyor e, ümmetin imamısın. Mehdiyete e, imamete sen layıksın diyor. Bak namaza baş bağma Mehdi. Fakat yine vicdanı kabul etmiyor. Yeniden dönüyor diyor ya buyurun siz geçin diyor. Hayır diyor. İsa Mesih bayağı kuvvetlidir. Yani atletik gibi evet. tutuyor omzundan. İterek yine Mehdi e, namaza geçirtiyor. İ, ümmetin imamısın diyor. Ben de sana biat ettim, bağlandım diyor. E, o zaman zaten bitti. O dediği an dünyanın imamı olmuş oluyor. Bütün dünyanın yani Hristiyanlık aleminde, İslam aleminde imam olmuş oluyor. Çünkü İsa Mesih kendi söylüyor. Yani. Topluluğa söylüyor ben biat ettim. İmamlığını kabul ediyorum. Seni imam tayin ediyorum. İmam olarak kabul ediyorum diyor. Ne yapsın o zaman yani? Ben hayır değilim diyemez ki. zaman da imanın nuruyla tanıyabilirler diyor Evet. Zaten tanıyandan öyle laf o. Tanıyamamam diye bir şey olmaz. İsa Mesih'i de tanırlar, Mehdi'yi de tanırlar. Tabii, ne demekten? Evet. Vahy ediyor Allah kalpler. Nasıl tanımaz? E yani?